Var var. Niye oynamıyorsunuz? Biliyorum oradasınız. Ben geleceğim. Tamam. Ben geleceğim. Ben giderim. Abi yol yok. Öleceğim. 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 Bir dakika, ölmek istemiyorum. Daha çok gel. Allah razı olsun. Arkadaşlar selamlar. Bu sefer çok çılgın bir şeye deneyeceğim. Şayet olursa adımız Guinness Rekorlar kitabına falan yazılabilir. Yani çok yüksekten girdim. Umarım olur. Hadi bakayım. Şimdi bir sen, iki sen. Şimdi bak şunu koşu yolumdan çıkartacağım. 3 sen. Durmayacaksın. Bunda bir dakika. Niye artist artistindin? Ne gerek vardı? Bunu da keşke ben vursaydım. Kimse kalmadı burada. Thank you. Var burada, var burada. Geri. Hiç durmak yok. Bir dakika. Ben buradan çıkmak istiyordum ya. Bir dakika. Herkes hep onlar mı yatacak arkadaşlar? Hep onlar mı yatacak? Keşke yatmaya devam etseydim. Kimsenin de onda bak şeyi yok biliyor musun? Oh oh. Bir dakika. Mermi de atar mısın? İyi insan. Mermi de atar mısın? Ya bütün oyunumu bozdu biliyor musunuz? Hızlı bir şekilde B'ye çıkacaktım. Adamlar yukarıda. Şunu atsam ne olur? Bir dakika. Durma. Durmak işte. Durma işte. Bu ne? Bir dakika. Şurada adam gördüm. Keşke şuraya bana kapı lazım arkadaşlar. Şuraya. Bak şuraya kapı lazım. Bu ne? Aha, bu benden. Selam. Vallahi keşke bir tık buraya erken girebilseydim ya. Çok iyi olacaktı. Bir dakika, buraya oynanmaz. Mermim de yok ki. Bir daha bir bakayım. Güzel. Abi bana mermi lazım. Bana mermi lazım. Çok önemli bir iş için. <laughs> Hayırlı bir iş için. Ben bunu bırakmıştım diye hatırlıyorum. Neyse. Mermi yok. E gidiyor. Bir dakika adam. Şşş, güle güle. Mermi. Give me ammo, ammo. Aa, atan yok. Hemen sağda biri var. Onu vuralım bari. İki silah mı? TR'de 3 mermi yeterli arkadaşlar. Eğer kendinize güveniyorsanız tabii. Sol altta bak biri var. Bak burada. Gel. Tüh, vurdular. Öleceğim. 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 Bir dakika, ölmek istemiyorum. Daha çok gel. Allah razı olsun. Allah razı olsun, soğuk ter attım valla. Biri beni mermilesin ya. Mermi yağdırsın bana artık biri. Bak Empire States'in dilencisi benim ya bu arada. Her iki silahımda, 3 silahımda da mermi yok. Bir dakika. Ah. Mermi cenneti şu an. Biraz duralım. Şimdi hepsini bir doldurayım. Kaça kaç gidiyorum? 13'e 0. O Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz. Yani oyun rekoruna. Şimdi sol karşı dolu. Sol karşıya nasıl gidersiniz biliyor musunuz? Önce bunu vurursunuz. Bunu da vurursunuz. Bu önemli çünkü. Şimdi hiç bakmayacaksınız. Bu altın kural bu. Sağda solda adam varmış yokmuş. Bakmayacaksınız, sonra öleceksiniz. <laughs> Bir dakika. Şu sağımda... Bu gerçekten beni mi kovaladı acaba ya? Öyle bir işsizlik sezdim ben bunda, biliyor musunuz? Bütün oyunu bozdu. Şimdi El Salvador'da doğarım. Hiç durmam. Üst taraf... Bu düşman nerede? E'den gelen var. Bak hemen karşıma çıkacak. Çıkacak. Çık artık. Sağa mı koştu o? Sola bir bakayım. Abi nereye geldim? Burası ne güzel bir yer. Arkadaşını niye kaldırmıyorsun? Sol alt dolu bu arada. Bak güvenim. Aa, hiçbir şey yok. Üst bayağı dolu. Üste çıkmak istiyorum. Bakma buraya. Her yere bak, buraya bakma. Oynamaya devam. Bir kişi var. Peki o bir kişi nerede? Şuradan geliyorlar. Bir dakika. Şu an kimse yok. Abi iç içe girmişler. Var var var. Bakma. Burada adam. Gül'ü çok iyi vurdum bu arada. Bak bana. Çok iyi. Hemen sağ arkamdaki kim? Bizden. Umarım bizdendir. Şuradan biri yukarı oynadı. Ki öldü. Değil mi? Aynen öldü. Bana mermi lazım. Bir dakika. Alttan geliyor adam. Adam alttan geliyor beyler. Çık hadi. Bu da iyi. Şuradan yoğun bir baskı var. Bu bizden. Burada adam ya. Niye oynamıyorlar ki? Var var, arkası var. Güle güle. Var var. Niye oynamıyorsunuz? Biliyorum oradasınız. Ben geleceğim. Tamam. Ben geleceğim. Ben giderim. Abi yol yok. Yol yok. <laughs> Bir dakika. Silahlarımda mermi var mı? Şu tereyi bir doldurayım. Vay, hepsini alsam çok güzel olmaz mıydı? Sen bir öl. Arkamda adam var. Güle güle. Ya abi. Ya bu oyunu bazen çok seviyorum ya. Dur bakayım. Bir dakika, arkamdan biri geliyor da umurumda değil. Yalnız bir dokundurdum adama. Merhaba. Alt kat dolu bu arada. Buradan nasıl sağ çıktım ben ya? Yılan. Yılan. Sağda biri var. Sen bendensin. Abi düşman nerede? Bayağı vurdum yalnız. Bu oyunda hissediyorum ya, bir şeyler gelecek. Ben mermi alayım. Karşıya odaklanmayacağım. Bu bir dakika. Bu ne yaptı öyle? Şimdi 4 kişi, 5 kişi. Bir dakika, beni vurma işte. Beni vurma işte. İyi kaçtım. Abi niye? Abi nereye sıkıştım ben? Bir dakika. Güle güle. Bir kişi var.
Abi adam köşeyi döndü, biz dönemedik eğimle. Şimdi bana mermi lazım tabi de buradan geliyorlar. Bak güvenin bana. Üsteler. 3 mermi alırım. Bak. 15 mermim var. Merhaba. O kaldırdı mı? Kaldırmadı. Oyna, oyna, oyna. Şuradan mermi çek. Bir dakika. Güle güle. Aa, daha gelen yok. Gayet iyiyim. Şimdi bir frenleyeyim. Oh, 46'ya 1 mi? Aman Allah'ım. Şimdi burası kalabalık. Peki neredeler? Bir dakika. Kaçarım. Biliyorsunuz ki kaçmayla biraz ünlüyüm ben. Ah, sanat arkadaşlar. Kaçmak da bir sanattır. Alt kat dolu. Alt kata gideceğim. Şimdi o neyle vuruyor beni abi? Dostum. Shotgun'ı var adamın. Vurdu mu onu? Onu vurdu. Bura komple bizim. Merhaba. Merhaba. Ay vurdum, vuramıyordum. Bu bizden mi? Yok. Merhaba. Abi bu mermi nerede? Üst katta mı? Bana alttan geliyorlar. Bir dakika. Bir dakika. Burada adam ya. Hemen sağımda bak. Bu benden. Sağımdakine ne oldu? Öldü galiba. Hadi üste. Bana mermi lazım. Beyler bu oyun çabuk bitmesin ya. Bana mermi lazım. İçeri atmışlar da oraya girmek istemedim. Bir dakika. B dışarıda kapı. Çok kalabalık. B dışarı kapı. Önce arkadakini mi vursaydım? Abi ya şu çok tatlı bir şekilde vuracaktım onu, biliyor musunuz? Ya şu kayma sırasında dağıtması harikaydı ya. Bir konuda doğalım. Bir tane de ben koyayım. Kıskandım adamı. Şimdi B'yi nasıl çekebiliyorlar? Biz bayağı kalabalığız. Bir gideyim oraya. Evet, B'yi halen daha çekiyorlar. Yani hepsine dokundurup hiçbirini vuramamak. Yani bu TR7'nin kötü alışkanlığı arkadaşlar. Ya TR7 3 mermi de öldürüyor. Ben de şimdi bunu 3 mermi değdirince elimi hemen çekiyorum, diğerine gidiyorum. Düz devam. Şimdi D'yi çektiler. Önümde adam var. Evet, o da beni fark etmiş. Şurada biraz dururum ya. Arkamdan biri geliyor. Vurdu. D'ye buradan gitmeyi hiç sevmem. Bunu daha önce demişimdir. Üstümde adam var. Bir dakika. Burada adam. Şimdi abi niye bu kadar korkak oynuyorsunuz? Beni hangisi vurdu sizce? Alttan adam gelebilir. Şu düşen.
Abi. Abi ya şu kayarken var ya kontrol edemedim. Çok güzel olacaktı. Şunu vursam bunu vursam arkadan gelen iki kişi bunu da oh, sayamadım. Baya baya. Şimdi baya iyi gidiyormuşum ya. Benimkinde doğdum. C'yi çekiyorlar. C'yi burada tutmayacağım tabii. Üstten tutacağım. Bir tık karşıya dikkat. Karşı bizden. Nereden çekiyorlar? Çok iyi attım bombayı. Merhaba. Merhaba. Kimse kalmadı mı? Kimse kalmadı. Ne güzel paraşütle iniyordu adam. Abi gerçekten mi ya? Şurada bir yerde adam var. Ya da bir üstte. Aynen bir üstte. Aa, üst kat çıkılmıyor artık. Dostum bakar mısın? Rica etsem. Vallahi asistini aldık. Neyse o da iyi. Şimdi buraya giderken odanız hep önce iç taraf olacak. Sonra yukarısı arkadaşlar. Ya burada Allah'a emanetsiniz artık. Yapacak çok bir şey yok. Ben geliyorum ki sana. Merhaba. C'yi çekiyorlar mı? Yo, C'yi çekmiyorlar. Şurada bir fren. Mermi dolduralım. Bunu da dolduralım. Şimdi adam burada ve kimse bunu vurmak gibi bir niyeti yok galiba. Şurada adam. Bak burada. Kaçmış mı oradan? Buradan kaçmış. Üst katta adam var. Bir dakika beyler, merhaba merhaba. Adam şurada. Arkaya bakmayacaksın. Direği arkana al. Galiba ben gelene kadar gitti. Şimdi merhaba. Oh çok iyi. Bu da benimdi de. Neyse. E bayağı dolu. Hadi E'ye. Bir tane yukarıda var. Yukarıda kalmaya devam eder misin? Buraya ne olmuş? Beyler buraya ne olmuş? Ne yapıyor orada ya? Burası çok iyi. Burası çok iyi de nereden yiyorum? Hey, help me, help me man. Yok abi, beni kaldıracağı yok bunun. İmkanı yok. Ben de kaldırmazdım. Ne güzel bir yerde orası. Yalnız rakip de çok tatlı geldi. Şimdi hadi B'ye. Ama bizimkiler B'yi çekiyor ya. Bir dakika. Bunlar ya karşımda ya aşağıdaydı, kestirememiştim. Merhaba. Şimdi sağ, bir dakika. Merhaba. Yanlışlıkla bıçağa geçtim, gördünüz mü? Buradaki adama ne oldu? Aşağı mı indi? Evet. Ucu ucuna takip ediyorum onu. Merhabalar. Bunun içinde biri var. Merhabalar. Abi seni de vursaydım çok güzel olacaktı da. Bunun pingi kaç ya? Thank you. Thank you. İki kişi bastı bana. Ne gerek vardı? Bir dakika. Şu çıkma animasyonları bence bir tık daha hızlanmalı ya. Ne diyorsunuz? Güle güle. Üst katta adam. 24 mermim var. Bence yeter.
Aman Allah'ım, vuramıyordum. Bir dakika. Bir kişi var burada. Artık o da yok. Şimdi bana ki bir mermi duydum da konuşuyordum işte, konuşuyordum. Neyse beyler, arada bir öleceksiniz ya. Arada bir öleceksiniz. Buna nazarlık. Da beni de kimse kaldırmıyor ya. Neyse. Rakip keşke biraz daha dayansaydı ya. Aynen. Rakip bir tık daha dayansaydı harika bir oyun olurdu bu. Şimdi C'yi çekiyorlar ama biri bizde aynı katta bu arada. Bir dakika. Önce bir yalnız Allah'ım Allah'ım. Gerçekten buraya mı bakıyordun? Bu kaldıracak beni. Abi adam tam oturttu ama yani. Şu an alkışlıyorum onu. Ölçtü biçti geometri dersi de bunun kesin iyi. Hoca bile olabilir. Şimdi B gidiyor. Düşman sonradan başladı bir yerleri almaya ya. Keşke en başta bu özveriyi gösterseydi. Bunu buradan atıyor. Ha. Şimdi buradan gideceğim. Bak açıkta biri vardı, gördüm. Ne biri? Kaç bir? Bir dakika. Bir dakika. Abi gerçekten mi? Az zamanlama harikaydı. Gelişini alırdım ben onları. Dur, kaldıracak beni. Ben sevdim bu çocuğu. Şimdi yukarıdan oynayalım bu sefer. Keşke şu karşıya bizden birileri karşılık verse de ya bu kadar rahat duramasalar orada. Neyse şuradan çalışacağım. Derken hepsi öldü. Bak açıkta bir dakika abi, gerçekten ben bu durma işini beceremiyorum. Çok güzel oyun oldu da daha da iyi olabilirdi. Çok daha iyi olabilirdi. Bir yerden sonra yüzü geçeceğime çok inanıyordum. Neyse yine güzel oyun oldu. Evet sevgili dostlar, sonraki videolarda görüşürüz.